هلا نزل، هلا نزل، هلا نزل. يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك.
Gazze'de ateşkes anlaşmasını ihlal ettikten sonra saldırılarına acımasızca devam eden İsrail bu kez gözünü Suriye topraklarına çevirdi. Dürzileri bahane eden ve bölgede istikrarın sağlanmasına karşı çıkan terör devleti İsrail, dün Suriye'nin başkenti Şam'daki Cumhurbaşkanlığı Sarayı yakınlarında bir hedefi vurmuştu. Son olarak İsrail Hava Kuvvetleri başkent Şam dahil olmak üzere 5 farklı bölgeye 10'dan fazla saldırı düzenledi. Şam, Hama, Lazkiye, Dera ve Kuneytra'da pek çok hedef vuruldu. Düzenlenen 12 hava saldırısında bir kişi öldü, en az 4 kişi ise yaralandı. Diğer taraftan Türk savaş uçakları Suriye üzerinde uçan İsrail savaş uçaklarına uyarı gönderdi ve radar sistemlerini karıştırarak bölgeden çıkmaları için baskı uyguladı. İsrail Yayın Kurumu ve İsrail'in TV11 kanalının aktardığına göre Türk savaş uçakları Suriye hava sahasına girerek güneye doğru ilerledi. Haberin devamında Türk uçaklarının İsrail Hava Kuvvetleri'nin yürüttüğü operasyonları engellemek amacıyla GPS sinyallerine müdahale ettiği bildirildi. İsrail kaynakları Türk jetlerinin Suriye semalarında elektronik karıştırma faaliyetinde bulunduğunu ve bu müdahalenin birkaç İsrail savaş uçağının bölgeden geri çekilmesine neden olduğunu ifade etti.